Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Çok güneşli hava. Bango indirdik. Francisco. Öyle bir şey. İnecek mi bekliyoruz. Kırmızı kanat. Francisco mı amca?
Evet.
Güneşten belli olmuyor fazla ya. İnecek mi? Bakalım. Reis kuşu kesiyor.
Çok ürkek ya.
Ürkek değil mi?
Evet.
İnecek mi sence?
Bence inecek gibi geliyor bana.
O havanın da maşallah var ha.
Aç değil yalnız. Yani fazla bakmıyor.
Tok mu? Bakalım ya, salarsa iyi olur ya.
Yok.
Aynen. Şöyle kuşu çekeyim. Arkayı döndü. Büyük ihtimal kalkacak. İnmeyecek. Kırmızı kanat. Şöyle pusuya yatalım biz de.
İnecek gibi oluyor, geri vazgeçiyor. Tok yani. Aç değil, aç olsa iner hemen.
Suyu görüyor mu?
Görüyor.
İner ya, nereye gidecek?
Belli olmaz. Kuşlar, kuşlar belli olmuyor.
Güne bir de bir başlayabiliriz. İyi, tam zamanında mı geldim ben şimdi?
Evet, yakaladın.
Hiç çağırmıyorsun da ha.
Senden önce bir tane kırmızı kanat bango yakaladım. Gelmeden önce.
Yakaladın mı?
Evet.
Bango mu yakaladın?
Evet. Sonra gösteririz. Şimdi insin de inecekse. Ama önce inmeyebilir de inebilir de yani. Yüzde elli yüzde elli. Aç değil çünkü.
Salar ya bence.
Bir de kırmızı kanat yakaladın ha Bango. Vay be.
Kararsız kalıyor.
İncek incek nazlanıyor. Nereye gitti lan?
Arka tarafa git.
Arka tarafa gitti.
Hadi gel bu tarafa git.
Aynen o tarafa geçelim. Gelirse devam ederiz. Evet arkadaşlar, kaçağımız indi.
Açın kendine çok aç.
Macar'ın yanında şu an. Aç da nazlanıyor demek ki. Tam benim önümde. Parçalı kırmızı.
Kümese süreceğiz, yapacak bir şey yok.
Ürkek amca ya.
Evet çok ürkek. Ya kuşlar aç değil. Hani kuşlar aç olsa kuş aç yeme geliyor bak.
Aynen. Bir de kuşları aç bırakmıyoruz. Bakalım deneyecek şansını. Yap bir son hamle. Ay amca tamam. Kuş ürkek ya. Yürüt gitsin amca. Hırs yaptı, alacağım diyor. Kuş da baş başa kaldığı için alamadı. Kuşlarımız bayağı tok. Suluğun yanında. Yine baş başa kaldılar. Kümese giriyor. Girdi. Girmedi. Yine alamadı.
Sıkıntı bak.
İki oldu. Allah'ın hakkı üçtür. Amcamda da düşüş var. Amca performansın gitmiş.
Evet vallahi sıkıntı var.
Düşüşteyiz. <laughs> Ama bu sefer alacak gibime geliyor.
Kuşlara baksana, kuşlar çok.
Kuşlar tok. Ondan kaynaklanıyor.
Girecek ya, her türlü bizde o. Nerede? İleride arkadaşlar, görüyorsunuz. Bizim kuşlar baş başa bırakıyor seni onunla ya. Yeme atlamıyorlar. Evet arkadaşlar, duvar tarafından. Ya Allah'tan kalkmadı. Amca yemi devirecekler. Kuşlar da rahat durmuyor. Suluğun yanında. Kümese gidiyor. Bu sefer yakalayacak. Aldı aldı aldı. Bizde bizde bizde. Gene kalktı. İlk inen de o oluyor. Enteresan bir kuş. Amca bence hiç acele etme ya.
Kuş bizim kuşlardan daha çok aç, biliyor musun?
Aynen, kuş aç. Fileyle alsan amca. Kuş çok ürkek ya. Yeme tam yapışmıyor. Ayık takılıyor. Kümese girdi mi? Tam ağzında kümesin. Tokadı yedi, evet. Tokadı yedi.
Allah'ın
Sen hayırdır abisi ya.
Allah'ın hakkı.
Allah'ın dört oldu amca.
Evet, oldu.
<laughs>
<laughs> Evet, güzel bir prensipa.
Prensiska. Pozumuzu alalım. Bir daha güzel bir bakış. Tamamdır abim. Teşekkür ederim.
Çok aç kuş.
Bir lan. Evet arkadaşlar, bayağıdır video atamıyorduk. İnşaattan dolayı. Çok ses yaptıkları için geçen hafta kümesi açamadık fazla. İyi, güzel video oldu. Amca şu yakaladığım bangoya da bakalım ya.
O da büyük ihtimal aşağının kuşu. Ayağında çünkü boncuklar var belli. Göstereyim. Kimin kuşu olduğu belli. Biraz keyifsiz ama
Hasta mı? Ben tutuyorum.
Bakalım ne yakalamış sabah.
O da kırmızı kanat.
Bu da kırmızı kanat. Güne de ikide iki ile başladık.
Biraz keyifsiz ama bir şey yok.
Bordo mavi mi o boncuklar?
Evet, bordo mavi sahibi belli.
İyi. Tamam. Babam yakalamış. Bu da posta yakalamış. Nerede o posta?
O postayı saldım.
Nerede?
Uçuruyorum bile, alıştı kuş.
Oo bak. Bunda babam yakalamış arkadaşlar.
<laughs> Mavi kanat cansın.
Mavi kanat posta. Güzel ya, renkli uçururuz.
Yani salıyor zaten.
Ha.
Yakaladığımız kuşları salıyoruz birkaç kuş daha.
Aynen.
Giden gider, kalan kalır. Sıkıntı yok.
Aynen abim.
Biz her zaman buradayız. Bugün hava çok güzel yine. Güne iyi başladık.
Videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Var mı diyeceğim bir şey? Gün uzun gerçi.
Hareket olursa yine devam ederiz.
Aynen öyle. Şimdilik hoşça kalın.
Herkese, herkese selam.
Kendinize iyi bakın.
Evet.